İyi günler, iyi akşamlar. Bugün sizlere, bu videoda sizlere Windows onda otomatik güncellemeleri, internet diyen kısımları kapatmayı göstereceğim. Çünkü oyunlarda, özellikle League of Legends'ta veya başka bir şeyde film izlerken Netflix'ten filan interneti sömüren bir şey var. Sen onu ailenden birinden arıyorsun, işte kardeşine bağırıyorsun, çağırıyorsun, Wi-Fi kapat diye. Halbuki kendi içimizde o hain. Windows on güncellemesi sürekli gelir, sürekli kendine yeniler, bizlere sunar. Ona kapatma göstereceğim. Öncelikle arama yerine direkt Windows on, pardon Windows Update yazabilirsiniz. Buraya giriyoruz. Şu an yani şu an bende güncelleme yok. Buradan gelişmiş seçeneklerden bunları hepsini kapatabilirsiniz. Ya bunlar normalde size açıktır, tamam mı? Bunları kapatın. Onun haricinde tekrar buradan eğer güncelleme varsa, yani size şu an bir şeyler indiriyorsa buraya basıp durdurabilirsiniz. Her yedi günde tazeleyebilirsiniz. Tazeleyebilirsiniz. O, onun haricinde başka da bir şey yok ya, işte Windows Update'in güncellemeleri bu şekilde manuel olarak kapatılabiliyor. Veya direkt kafanız karışmasın, Regedit'ten de yapabilirsiniz ama böyle büyük işlere gerek yok. En basit yoluyla böyle. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz.